Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Asr Suresi Mekke'de inmiştir. 3 ayettir. El Asr, asra ve zamana yemin. Kovulmuş, taşlanmış, aşağılanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. Asra yemin ederim ki muhakkak insan hüsran içindedir. Ancak iman eden kimseler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler hüsran içinde değildir. Azim olan Allah doğruyu söyledi.